İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün benim arkadaşın Elif Şeker'in atlazını çekiyorum. Sırf bunun için akşam durup gelmişim. İşten çıxıb, akşam kalkıp gelmişim. Dinlenip sonra bunu çekmek için. Şeydi, burada bizde şey var, film var idi. Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi. Orada filmin ilk başında evdeki evin o gayrıyla kocanın kapısındaki çiçekti bak bu. <laughs> Dizini açıp izleseniz göreceksiniz. E, e, saqqız fabrikasının sahiplerinin çiçeğiydi. Onu da at, ek, film e, hemen sahne bittikten sonra atıp gitmişler. Ee, Arif abi de Elif ablanın kocası almış getirmiş. Bir de geldim ki bunu ekmişler ben. Ekmişler anlamırlar ya. Böyle bir qamışa qarğıya da bağlamışlar. Böyle dik tutmuşlar. Ben de gül gül öyle öldüm gülmekten. Deyirəm ki bu böyle olmaz ki. Bu şeydi, atlas çiçeğiydi. Bunu bırakmak lazımdı aşağı. Ben de kestim. üç dört yere böldüm. Böyle ektim. üç dört yere böldüm, böyle ektim. Bakın sonra da büyük bir saksıya keçti. Özel de tuttu. Çok iyi bir tuttu. Baş, bayağı bir saksı, e, saksısını da büyüttük. Bakın açacak. İki gün taşmağa başlayıp. Bakın bunlar da yarın açacak. Ama yarına hiç ne kalmayacak. Yarına hiçbir şey kalmayacak maalesef. Bakın her yeri tumurcuktu. Her yeri, her yeri. Bakın. Maşallah, maşallah, maşallah. Deyirəm Elif Şeker götürüm gedim şeyimi, atlasımı. Alım gedim. Allah'ın bir kokusu var arkadaşlar, bir etiri var. Bunun saksısını dəyişəsiydim ama artık böyle bağlamışlar bakın. Toprağını dəyişəsiydim. Ben ekmişim yani. Allah'ım, Allah'ım. Arkadaşlar bir kokusu var. Bunu benimkinin de saksı değişim yaptım. Kökünden kuruma vermişti. Bakın ağaçta belə var. Kökünden kuruma vermişti. İndi yeniden çok güzel olmuşlar. Bayağı bir üç dört saksım var. Allah'ım, Allah'ım arkadaşlar. İnanılmaz bir parfümü. İnanılmaz bir koku. Koku deyəndə kötü çıxır biliyorum. İnanılmaz. Bak bu dün açmıştı. Bu da dün açmıştı. Yok bu açmayıptı. Bu daha açmayıp. Bu dün açmıştı. Bak bu ikisi. Bu ikisi açmıyor. Yok, yok, yok. Bak bu şimdi açacak. Bakın daha sert. Birazdan açacak bu. Bu ama e, dün açandı. Allah'ım, Allah'ım. Belki de o tarafta da var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bugün benim bir kaktüsüm de farklı bir kaktüsüm ilk defa açtı. Çünkü Kıbrıs'ta her bahçede var ama açtığını hiç görmemiştim. Kısa short yaptım, paylaştım. Ay çok güzeller. Ya arkadaşlar hep beraber bakalım ben istedim. Yavaş yavaş indi, yavaş yavaş.
Ay çok güzel. Yok Elif şeker. Götürüm gedim ben şey atlas çiçeğimi. Hı hı. Evime götüreceğim. Atlas çiçeğimi götürüm.
Kokusu da geliyor ha, görüyor musun?
Çok güzel ətri var. Çok çok. Götürüm gedim evime. Kaktüsümü ver. Sukulentimi yok. Hmm.
Şişti lan.
Çok güzel. Ümid edirəm ki beğeneceksiniz. Keşke bunun parfümünü de size yollayabileydim. Keşke. Bir atlas çiçeğim de dün gece açmış. Kapanmış maalesef. Ben bundan olanımı verdim arkadaşa. Gərək Elif abladan gene alam. O qədər hızlı böyüyür. O qədər arsızlamaq çiçəyi çok güzeldir. Efe püskülüm.
Benim telefon rastgele dedim. Kaç lira zaten yok. Ne yaparız ne yaparız dedim ama
Harika.
telefon açtı direkt Lefkoşa'ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Arkadaşlar bu güzelimi çekmek istedim size. Ee, her gün benim kaktüslerim açır ama maalesef çalıştığım için, evde olmadığım için görebilmirəm və həqiqətən inanın Allaha çox üzülürəm. Biliyorsunuz, məni anlayırsınız, bilirəm kesin anlayırsınız. Çünkü hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı çiçek hastasıyıq. Ya bunu dedim çekin. Bir de geçenlerde atlas videosu çekmiştim. Onu paylaşmadım. Onu da bununla, bununla da onun arkasına şeyi paylaşacağım. Ve bir de tozlanma yaptım. Tozlanma. İnşallah bunu çok seviyorum. Bunun dikensizini de alacağım ileride. Bir de kırmızı rengi olan da var. Kırmızı. Bunlar çiçeği renkli. Çok güzeldi ya. Kızlar bir bakın, daha saat altıdır. Hala açıktı. altıdır hala da açıktı. Bütün yaz açır. Açtı kapandı. Açtı kapandı, yeni açacak. Maalesef. İşte. Bakın bunun ne rengi olduğu, ne olduğunu bilmiyorum. O da açacak. Ha, bunun balaca canına bakın. Bence bu o farklı türlerdendir. Maalesef göremiyorum kızlar. Göremiyorum hanımlar. Maymun bakın yapraktan yaprakları koparttım. Attım bura, burada büyüdüler. Maymun kuyruklarım harika olmuş kızlar. Görüyor musunuz? Ee, market toprağına ektim. <clears throat> Çok güzel oldular. Market toprağına. Yavrularına maşallah. Maşallah bu iş olmuş. Çok sıcak seven bir canlıdır. Bunun bitkidir bu da.
Bunlar artık seneye, seneye çok güzel olacaklar şeylerim. Bunlar. Allah'ım bu güzelim de açmağa başlayıp bakın. Üstü bütün. Bakın görüyor musunuz? Allah'ım anasının kuzusu üstündeki kırmızı yerleri görüyor musunuz? Bunların hepsi çiçekti. Hepsi çiçeği açacak. Ama ben görmürəm.
Ana.
Can ana.
Ne yaptın?
Bu da sarı maymun kuyruğu.
Ben bugün ben yatakta uyuyacağım.
Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Bugün yatakta ben yatıyorum.
Tamam. Seni yerde yatıştıracağım.
Gel.
Ha, Aysa. Ay bu güzeldi.
Gel yatağa.
Meryem bak anam.
Ha.
Aşkım, hayatım, yaşamım.
Kelebek oldum, çiçekleri kokluyorum.
Allah'ım, Allah'ım. Tam da dediğin gibi anam. Gideyim de o bir o, kaktüsleri çekek.
Kokuyor mu? Kokmuyor onlar.
Yok aşkım, ha kokma. Bunun güzelliğine bakın.
Benim bileziğim.
İdi. Şimdi bu yaprağını tökmeye başlayacak. Bugün burada yağmur yağdı. Dur aşkım dur.
Anne baksana şuna.
Maalesef bunu da açtıklarını görmedim.
Ne bak şuna. Dombiliye bak dombili.
Tüh, dört kafa.
Dombili. Bin, büyüyünce de beş tane mi olacak?
Yok anam öyle öyle. Bakın bu kırmızı yerlerini görüyor musunuz?
Ha.
Hepsi tumurcuktu hepsi. Geçen sene kopup düşmüştü, götürdüm ektim buraya. Bu kaktüs suyu sevmir, bu sevir. Aa bakın bu farklı türdü. Bunu geçen sene ben ekmiştim. Üstünde tumurcuğu var. Allah'ım. Turuncuları görüyor musunuz? Hepsi çiçekte açıp solmuş, açıp solmuş. Kırmızıyla moruna. Sonunda buldum bunu, aldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunu ben e, kaybetmiştim aldığım sene. Yeniden aldım. Kökünü hiç ellemedim.
Ana oyuncakların ne işi var orada?
Ha ha Aygün'e götürüp atı ora. <laughs>
Oyuncakları alacaksın şimdi.
Aygün götürüp atı ora.
Aygün'e söyle oyuncaklarımı alsın.
Hmm, yaxşı. Səncə Aygün onu oradan alar. Aha. İnanırsansa demək alar.
Ana.
Buna bakın. Bunun başı görün nasıl oldu. Buradan bir tane yavru, bir tane mi iki tane mi yavru verir.
Ama yarın evde Abbas'la ikimiz mi kalacağız?
He. Anlamadım.
Kaç gün?
Anlamadım bu niye böyle oldu. Hiç cür anlamadım. Bu niye böyle oldu? Bakın görürsünüz.
Yamuk olmuş.
Yok, yamuk olmamış hanım. O şey olmuş.
Açmıyor mu?
Bunu da üstü tomurcukla doldu bakın. Bütün yaz açacak.
Kopartayım mı ana bunları?
He, ama eline tiken batacak, tokunma.
Yok kopartırım.
Düştüğü yerde götürürüm, ekirəm bax belə. Üstü bütün dolu tumurcuqla. Bunu da üstü doldu ama heç birini görmürəm arkadaşlar.
Biz biz ana bak böyle kopartıyoruz biz değil mi?
Hə, bir çiçək sevən arka şeyim olsaydı qonşum.
Biz yan, yakınımızda seven çiçek yok. Hiç kimse sevmiyor.
Yoxdur maalesef. Bunu yıkayıp yerim.
Bir tane komşumuz var, o da biraz seviyor çiçekleri.
Kim anam?
Çok sevmiyor.
Katmerli. Gül kim açır görüyor musunuz?
Hani bak, göster arkadaşlar.
Gidin bakın. Ee, kaktüslerin çoxunu yığmışam bu bir tarafa arkadaşlar. Artık şey yapıram. Vallahi zamanımız olmur ki eşim gel, işten gələndə düzəltsin.
Ama zeytinin sesi.
Ah. Keçən sənə aldığımda ne qəşəng böyümüş. Üstün tumurcuğuna baxın. Sonuncu kəs çəkəndə tumurcuqları küçük küçük idi. Görüyor musunuz? Böyümüş. Güzel kız. Bunları ekməm şart. Ama kaldı burada.
Tahterevalli.
Ay, çiçəklərlə çox iş görəsim var. Bunun çiçəyini çox merak edirəm.
Anne bunu kullanıyor musun?
Nasıl açacaq?
Tahterevalli yapacağım bunda. Kendime.
Məryəm, görürsən ki video çəkirəm, değil mi aşkım? Hə. Görürsən değil mi? Yine tumurcuqlamış. Bunu da çiçəyi merak edirəm. Kim göstərəcək mənə? Kim ama kim? Kim çəkəcək?
Bir tane taş. Abbas tahterevalli oynayalım mı?
Bu da yəqin bu axşam açacaq. Pəmbədir. Qızlar, hepsi açır gördüyünüz kimi. Hepsi açırlar, baxın. Ama nədir? Mən görmürəm. Da galiba tohum olmuş. Bu da açacaq yarına.
Aha, bugün yağmur yağmış bakın. Hemen salyangoz çıxdı. Hemen de elime su suyunu döktü. Ay. Abi çok güzel olmuş ey. Çok güzel olmuş, çok. Ay Allah'ım, bugün bura yağmur yağdı arkadaşlar. Bu ben anlayıram da bu fazla güneş sevmir, bak bak bu. Onu güneşten alacağım. Geçen sene de onu güneşten korudum. Kaktüsü güneşten korudum. Düşünebiliyor musunuz? Ha? Allah'ım sana kurban olum. Hala bu güzelliği açır. Hala açır. İnşallah o tozlaştırdığımdan tohum alabilirim inşallah. Düşünürəm de yani. Bu da bunun tohumu. Bunu ne yapacağım zaten her yer doludu. Dağ, taş her yer bundan doldu Kıbrıs'ta. Üstü de tomurcukludur. Bu daha açmamış. Açmış. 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 Ama nedir? Ben görmüyorum. Kırmızıyla moruna canım kurban. Çok güzel. Kızım sen lütfen, lütfen bana tohum ver. Ben seni şey yaptım ya, tozlaştırdım. Sen bana lütfen bir geri dönüş yap. Aşkım. Sen de tozlaştırdım. Sen de bana da geri dönüş yapın. Hepiniz bana geri dönüş yapın lütfen. Hadi sizden iyi haberler bekliyorum annem. Sizden iyi iyi güzel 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 haberler bekliyorum. Hı? Sanki bunlar bakın hepsi tohumla doludu. Yumru yumru bakın. Tohum olmasa böyle olar. Kupkuru. Bakın hepsi tohum kiseleridir. Anladığım kadarıyla hepsi tohum kiseleridir. Hadi hayırlısı. Sadece işe yeni girmişim diye arkadaşlar. on iki senedir evdeyim. Biraz toparlanmam gerek. Fazla gelip çiçeklere bakalım bir zaman alır. Kendimi toparlamam gerek. Buradan bazı şeyleri, sukulentleri kaldırdım gölgeye. Bazılarını. Bakın tohum olmasa böyle olar. Gitti. Düştü. Bunun da buranı düştü. Hemen düşen kim bu kırıldı düştü yere bakın. İndi orada kalsın, kurusun kurusun ekerim.
Bunlar Aygün bura qoyub. Ama bunlar kaktüstü. Gölgəyə gerek değil bunlara. Bunu da buradan almam gerek. Burada koymuş Aygün kaktüs bakın. Ben işte olanda evi toparlamış. Hem kapını yumuş, yağmur yağmış, yine de kapını yıkamış. Deyir, çıxdım bir dəfə qapını yıkamağa. Yağmur yağdı, girdim içeri. Sonra girdim bir de çıxdım dışarı ki kapını yıkayayım, gene yağmur yağdı. Deyir, mən də yağmur yağa yağa kapını yudum. Yıkadım. Alem de bizim bu Aygün. Vallahi. Bu olmadı galiba. Evet, bunu ben belə əkim. Evet. Ama sanki olmuşmuş bakın. Beyaz. Ev.
Elə danışır.
Aygün, sənin şeyləri yıkadığını deyirəm. Ay Allah, çiçəklərin hamısı hepsini görün nasıl yığmış. Bakın. Bütün baştan gitti. Yeter ki ortalığı açsın ha. Yeter ki ortalığı açsın. Hep öyledir. Kalabalığı sevmir. <laughs> Ay Allah'ım.
Video çəkirsən?
He. Hara tulladım ben onu? Elə daha gün kaktüsler elədir. Ama o iyi bir şey var ki bazı kaktüsler var. Yılda bir defa açır ama bütün yaz açır. He o o. O elədir. Öğlenden sonra açır. Sonra
Kim şeydir, hədiyyədir.
He görsən. Aygün onun dört kafalısı var məndə. Üç kafalısı var.
Sən indi bunları necə artırasan?
Tohumluyuram, tozlaşdırıram.
Necə?
Tohumlasın, tohumdan əkim deyə. Vallahi.
Çıxır da elə.
Hə, hə.
Bunların hamısından mən əkəm.
Yaxşı.
Hə, gedib tutacağam, gedib.
Hadi inşallah. Buna baxın. Çok güzel olmuş. Bunu ben size çekim.
Öyrəncilər getsin sonra.
Yok ya, apartman iyi değil. Ka sen ektiğim kaktüsler ne oldu?
Durur.
Çok sulama ha.
Yox, sulamaya, yağış yağanda içinə dolur odur.
Hə, çok güzel olmuş. Kızlar bir bakın Allah aşkına çok güzel olmuş. Gül gibi. Sukulentler güzeldi ama arkadaşlar işte. Bunu da getirip atmış buraya Aygün. Hərisin bunlar ekmem. Aa elim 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 elim. Bakın yapraktan. Abbas boş boş şeye bakma anam. Abbas boş boş şeylere bakma. Maşallah coşmuşlar. Bakın bayağı coşmuş ha.
Bunu bilmirəm, çəkmişdim, çəkməmişdim keçənlərdə. Ama çok mutluyum. Birini de çəkim. bir, iki, üç. Üçün mən gördüm. dört. Və çox mutluyum. bir, iki, üç, üç, dört. Eşim böyle yaptı. Biraz daha düzenleme verecek. Güneşten koruyalım diye bu sene. Ay Allah, nasıl açmış ya Rabbim. Hiçbirini de görmürəm. Görmürəm. Bu da açacaq. Kuzularım. Siz açırsınız annem ama ben sizi görmürəm aşkım. Baxın bu açacaq. Ay. Anasının kuzuları açır ama mən görmürəm. Öyle göstərişli çiçəklər yoxdur arkadaşlar. Qoparıb atıram. Sulamam gerek. Keçənlərdə əlimi attım şeye, hortuma ama şey olmuştu. Su kesilmişti. Su yok idi. Difrizde olan sulardan, difriz neydi? Kovaya doldurmuştum. Onlarla biraz suladım. Bakın bu tarafta güneşte kaldı. Buna bakın. Bunu Kıbrıslılar pişirip yiyir. Ben de bir iki defa yedim. Kıbrıslı arkadaşımın evinde. Böyle. Bence bu gübreli toprağı sevmir arkadaşlar. Kesinlikle. Kaç defa gübreli toprağı ektimse öldü. Güzelliğe bakın. Hepsi sulanmalıdır. Of. Kırmızı. Çok güzel açır ha. Gettim buraya, yığdım bunları. Yazın koruyalım, kışın kolaydı. Kışın bir şey olmur zaten burada. Burada coşarlar. Daha sonra şey yapmak düşünürəm. Yeni ekoya, ekora katı, katılacağım. Bakın bunda ne kadar yandı güneşten. Ay Allah heyf. Keçenlerde bak bu orta bütün şeydi, doluydu. Çıxartdım, indi de gene ikincisini çıxartdım. Güneş yakır arkadaşlar. Bakın yakmış. Bunu yakmış. Bence çok gelecek buradan heyf. Ama yapacak bir şeyim de yok.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, mesaj yazmağı, çiçekten böcekten bir şeyler atmağı unutmayın lütfen. Bana destek olun. Çok mutlu oluyorum destek oldukça arkadaşlar. Bakın kendi kendine şey oldu bu. Koptu kökünden. Ama kimdi bunu eken dursun burada. Gördünüz. Ona ne deyirdik? Kristat. Kristat olmuş kendi kendiliğinden. Kendiliğinden ha benlik işini yoktu. Bunu bu dakika eksem tamamdır. Hemen olacak. Aha, gitti. Abone olmağı, destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bizden bir daha bulunmayacak. Öyle diyelim. Çiçek bizi kimi çiçek hastalarından bulunmayacak. Değil mi Aygün? Ama belki de bulunacak Aygün. Çünkü küçük yaştakileri görürüm Aygün. Bizden küçükler. Onlar da bile çiçek hastası.
Anam da elə. Anam sənə kimi. Hara gedir, oradan çöp çöp yığır.
<laughs>
Ondan qır verməli, bundan qır verməli.
Bu çiçek hastalık değil.
Bunlara gedir, oradan qırıb çantasına qoyur.